Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İstanbul Rumeli Üniversitesi Pastacılık Akademisi olarak Polonya'nın meşhur pastası polkayı yapacağız. Şimdi isterseniz malzemelerimizi tanıyalım. Yağımız var, sıvı yağımız, unumuz var, toz bademimiz var, suyumuz var ve dört tane yumurtamız var. Aslında yapımı çok kolay. Hemen sizlerle birlikte beraber yapalım. Malzemelerimizi tenceremize koyuyoruz. Yağımız, sıvı yağımız. Ardından suyumuz. Sütle yapanlar da var ama suyla daha gevrek oluyor. Bilginiz olsun. Bir tutam tuz. Şimdi bunu ocağa götüreceğiz. Kaynadığı zaman unumuzu ekleyeceğiz. Ocağımıza koyuyoruz. Kaynadı. Su ve yağımız kaynadı. Unumuzu koyuyorum. Hepsini aynı anda koyuyoruz. Sonra kavurmaya başlıyoruz. Altını biraz kısarsanız yapışmasını engelleriz. İyice kavurmamız lazım arkadaşlar. Un parçacıklarını yok ediyoruz. Dibi biraz tutuyor, korkmayın dibinin tutmasından. Evet, kavurduk. Hamurumuz tamam. Şimdi birazcık havalandırmamız lazım. Yumurtayı koyacağımız için yumurtanın pişmemesi lazım. Evet, birer tane teker teker ekleyeceğim. Yumurta izin verirse. Bir tane yumurtamızı yedirdik. Sıra şimdi toz bademimizde. Toz bademimizi ekliyoruz. Daha lezzetli hale gelmesi için. Bütün malzeme homojen olana kadar karıştırıyoruz. Doldurabiliriz. Malzemelerimizi karıştırdık. Homojen hale geldi. Yumurtamızı yedirdik. Toz bademimizi ekledik. Karıştırdık. Şimdi sıkma torbasını alacağız. Sıkma torbasını böyle alıyoruz. Sıkma torbaları böyle kullanılır arkadaşlar. Buralarının kirlenmemesi gerekiyor çünkü. Bütün malzememizi torbamıza yerleştiriyoruz. Bakın torbanın altını kirlendirmiyorum.
Evet, torbamıza doldurduk malzememizi. Aşağıya doğru ittiriyoruz. Tuzumuzu da kaldıralım. Evet, bağladım. Tepsimizi alıyoruz. İçinde silpatımız var. Yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Şimdi normal profiterolden biraz daha büyük sıkıyoruz polkalarımızı. Evet, sıkmaya devam ediyoruz. Bakın aynı kuvvette uyguluyorum. Büyüyeceği için aralıklı sıkıyoruz. Çok yakın sıkmıyorum. Evet, fırına girmeye hazır polkalarımız. Arkadaşlar fırına gidelim. Mutlaka daha önceden ısıtılmış fırında ürünlerimizi fırına veriyoruz. Evet, polkamızı şimdi pastacı kremasını yapacağız. Sütümüz, yumurtamız, şekerimiz, nişastamız, unumuz, çikolatamız ve tereyağımız var. Tenceremize sütümüzü alıyoruz. Yumurtamızı ekliyoruz. Sarısını tabii ki. Bütün yumurta değil. Evet, yumurtamızı ekledik. Şimdi ocakta kaynatacağız süt ve yumurtamızı ama daha önce şekerimizi, unumuzu ve nişastamızı burada karıştırıyor olmamız lazım. Çünkü ocakta çok kaynatmayacağız. Sadece birazcık kaynadığını alacağız ve diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Şekerimiz, unumuz ve nişastamız. Bunu karıştırırsanız nişasta, şeker homojen olarak karışırsa kremamızın içine daha iyi homojen hale gelecek. Şimdi ocağa gidiyoruz. Ama mutlaka yanımızda bunlarla beraber gidelim, olur mu? Çünkü kaynadığı an alacağız ve malzemeyi ekleyeceğiz. Ocağa süt ve yumurtayı koyduk ama karıştıralım. Orada yumurta da iyice içinde homojen olarak dağılmış olur. Ve yumurtayı pişirmemiş oluruz. Evet, kaynadı. Aldık. Biraz altını kısacağım. İyice karıştırıyoruz.
Kremamızı karıştırırken polkalarımızı fırında asla unutmuyoruz. Orada bakalım ama mutlaka kapağını açmamamız gerekiyor. Bunu unutmayın. Evet, dışarıdan camlı fırınlarımızdan bakıyoruz. Evet, kabarmaya devam ediyor. Fırındaki polkalarımıza baktık. Şimdi kremayı yaptıktan sonra çikolatamızı ve tereyağımızı ekliyoruz. Eriyene kadar karıştırıyoruz. Evet, iyice eridi artık. Kremamız hazır. Şimdi bunu soğutmak için tepsiye koyacağız. Evet, kremamız soğuduktan sonra sıkma torbasına koyacağız ve işlemimize devam edeceğiz. Kremamızı soğuttuk. Soğuttuktan sonra tekrardan tencereye aldım. Çünkü oradaki katılaşmayı engellemek için tekrardan bir karıştırmanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Karıştırdıktan sonra poşetimize koyacağız, sıkma torbamıza. Kırmızı spatulamla torbama dolduruyorum. Torbamıza doldurduk. Torbamız hazır. Şimdi diğer ürünlere geçebiliriz. Evet, polkamızı yaptık, hamurunu yaptık, fırına verdik. Pastacı kremasını yaptık. Şimdi polkanın dışına döktüğümüz lançop sosumuzu yapacağız. Çok lezzetlidir. Bütün pastalarda kullanabilirsiniz. Sadece tek pasta olarak düşünmeyin bunu. Öncelikle sıvı yağımızı alıyoruz. Bunu ocağa götüreceğiz. Asla kaynatmayacağız. Çikolatanın eriyebileceği ısıya getirdiğimiz an ocaktan alacağım. Ocaktan aldıktan sonra çikolatayı ocak dışında ekleyeceğim ve eriteceğim. Erittikten sonra fındığımı ekliyorum ve lançop sosum hazır. Şimdi ocağa gidiyoruz. Burada önemli olan çikolatanın eriyebileceği ısıya getirmek. Yağımızı asla kaynatmıyoruz. İçinde damarlanmalar olur böyle yol yol. Onu gördüğümüz zaman yağı ocaktan alıyoruz. Çok basit bir tarif ama dikkat etmemiz gereken bir tarif. Evet, yağımız hazır. Şimdi çikolatayı ekleyebiliriz. Çikolatamızı koyuyoruz. Karıştıracağız, eriteceğiz. Bakın hemen eriyor.
Burada sütlü, bitter ve fil dişi kullanabilirsiniz çikolatanızı. Arzu ettiğiniz damak tadınıza göre hangisi uygunsa. Sosunuzun tutup tutmadığını şöyle kontrol edebilirsiniz aslında. Otokontrolü çok kolay. Eğer çikolatayı eritebiliyorsanız tamamdır. Eritemiyorsanız demek ki sıvı yağınızı gerekli ısıya getirmemişsiniz demektir. Burada kendi kendinizi kontrol edebilirsiniz. Bakın bütün çikolata eridi. Ve şimdi fındığımı ekleyebilirim. Evet, lunch sosumuz hazır. Bakın çok lezzetlidir. Lunch sosumuzu yaptık. Şimdi kabımıza aktaralım. Evet, çok lezzetli görünüyor. En sevdiğim soslardan biri arkadaşlar. Polkalarımızı kontrol edelim pişip pişmediğini. Bakıyoruz. Evet, gayet güzel pişmiş. Çıkarıyoruz. Evet, polkalarımızı fırından aldık, soğuttuk. Şimdi yapımına başlayalım. Öncelikle bir tane kapak kesiyoruz. İçine hamurlarını böyle çıkarıyoruz. Polkamızın içini boşalttık. Şimdi pastacı kremasını içine sıkacağız. Çileğimizi, frambuaz, küçük küçük çileklerimizi doğruyoruz. Çileğimizi koyduk. Şimdi frambuazlarımızı da koyalım. Şimdi kenarına muz döneceğim ama size muzun nasıl dönüldüğünü, nasıl yuvarlak hale, yani yuvarlak hatlarının nasıl kullanıldığını göstereceğim. Muzumuzu soyuyoruz. Soyduk. Şu iplerinden kurtulalım. Şimdi baş parmağımızı buraya yerleştiriyoruz. Sonra ittiriyoruz. Ortasından böyle bakın üç parça çıkıyor. Biz bunun bu formunu kullanacağız. Çabuk kırılgandır. Şu halini kullanacağız. Şimdi sosumuzu dökeceğiz. Profiterol sosumuzu dökeceğiz. İçine kestiğimiz zaman aksın diye. Sonra pastacı kremamızı Kenarına kapak şeklinde sıkıyoruz. Muzumuz yapışsın diye. Tekrardan pastacı kremasını sıkıyoruz. Şimdi kapağını kapatabiliriz. Şimdi kapağını kapattık. Şantimizi sıvayacağız pastamızı. Evet, şantimizle pastanın hatalarını kapatıyoruz. Bunu sonra eksiye atacağız, donduracağız ve ardından lançop sosumuzu dökeceğiz. Kubbe gibi sıvamaya çalışın olabildiğince. Ve pürüzsüz olmasına dikkat edin. Polkamızı sıvadık. Şimdi pasta altlarını alalım ve eksiye gidiyor dolabımıza. Evet, eksiden çıkardık polkamızı. Şimdi lançop sosumuzu döküyoruz. Dökmek için de böyle bir spatula alırsanız etrafta kirletmemiş olursunuz. Üzerine her tarafına gelecek şekilde döküyoruz. Sosumuzu döktük. Kabımızı alıyoruz altlığımıza. Fındığa bulayacağız. Şöyle üzerine dökelim. Geriye kalanlardan da şöyle yapıştırıyoruz. Evet, şimdi pudra şekerimizi eleyeceğiz. Son olarak da çileğimizi yerleştiriyoruz. Ve polkamız hazır. Afiyetler olsun.